Hepinize merhabalar Crazy Boy Alex'i. Bugün sizlerle birlikte Forza Street oynayacağız arkadaşlar. Ee, biliyorum bu kanala böyle pek e, yarış oyunları falan gelmiyor. Genelde simülasyon oluyor ama bu oyunu gerçekten çok beğendiğim için e, sizlere de önermek, sizlere de tanıtmak istedim. E, oyunumuzun adı arkadaşlar Forza Street. E, yani başlıkta gördüğünüz gibi Forza Mobile e, diyebiliriz. E, oyunun ana menüsünü kısaca tanıtmak gerekirse, e, bu arada oyunun indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. E, oyunun ana menüsünü tanıtmak gerekirse işte ayarlar falan var burada. E, buradan araçlarınıza bakabiliyorsunuz. Buradaki araç e, araç galerisi gibi bir yer burası yani. Araçlara bakabiliyorsunuz. Forza'da da böyle. Forza Horizon dörtte de böyle yani. Aynısını yapmışlar gerçekten de, ben çok beğendim bu oyunu. E, oyunun boyutu bir nokta iki gigabayt falan. E, buradan da böyle işte e, market gibi bir yer, böyle işte e, kartlar alabiliyorsunuz falan. McLaren falan diyor böyle, yani reklamlar falan filan alıyorsunuz buradan. Ee, burada da işte günlük mücadeleler, işte meşazlarınız, mücadeleleriniz. Şu an benim üç tane arabam var. Araba konusunda siz parayla falan pek araba almıyorsunuz arkadaşlar. O, oyun işte size çark falan çevirttiriyor. Onun gibi şeylerle e, araba alıyorsunuz. Başta tabii size oyunu tanıtıyor arkadaşlar. Şöyle yarış diyeyim. İlk birin, birinci yarışma ve ikinci yarışmada tamamen size oyunu tanıtıyor arkadaşlar. Ee, ilk ve bir ve ikiyi bitirmeden bitirdikten sonra aslında oyun tam böyle başlıyor, heyecanı başlıyor. Ee, şimdi yarışma üçe böyle bir basalım bakalım. Ee, videonun ilerleyen kısımlarında tekrardan anlatacağım size oyunun detaylarını. Şimdi burada iki tane araç ekle diyor bize. Ben şuradan e, bir Nissan ekleyeceğim. Onu güçlendirmiştim bayağı. Ee, bir de buradan Mustang'i ekleyeceğim. Yarışmaya başla dedik. İşte şu an bu adamla yarışacakmışık mesela. Omar işte bilmem ne konuşuyor buradan. Şöyle tıkladık şuna, oraya doğru gittik. O ödülü aldık. E, ayar kiti aracınızı aracınızın Pi değerini yükseltiyor. Şimdi burada iki tane yol var gördüğünüz gibi. Birisinin Pi değeri e, dört yüz on. Birisi hepsinin hatta dört yüz on. E, ama ödülleri farklı farklı. Burada toplam bin iki yüz elli e, C R veriyor. Burada on altı veriyor. Burada da bin beş yüz C R veriyor. Ben şunu seçiyorum. Şu alttaki yolu seçiyorum. Bakalım yarışımıza başlayalım. Neymiş adamın ismi? Tiberus. Bakalım. Devam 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 devam. Bunları okumaya gerek yok. Şimdi yarışımıza başlıyoruz. Burada arkadaşlar e, karşı rakibin Pi değerini ayarlıyorsunuz. Benim arabamın Pi değeri şu an dört yüz yirmi altı. E, arabanın karşı takımınki şu an dört yüz on. Ben dört yüz otuz beş yapacağım karşı takımınkini.
Çünkü ne kadar yüksek yaparsanız gördüğünüz gibi sağda karşılaşma puanı diyor. O artıyor, daha fazla T P gibi bir şey alıyorsunuz yani. Ödülü daha fazla alıyorsunuz. Yarış dedim abi. Yarışımıza başlayalım. Şimdi adamla yarışımıza başladık abi. Şöyle güzel kalkış dedi. Bak sarıda kalktığımız için biraz nitro puanı verdi bize başta. Adamla şu an kıyasıya yarışıyoruz yani. Ama birazdan önüne geçeceğim, siz rahat olun. Şöyle gazı keselim. Oo, kötü girdim ya. Kaydı araba bayağı. Rahat olun. Şimdi şu turboyu basmam gerekiyor abi. Turboyu sona saklayacağım. Sondaki düzlükte yapıştıracağım turboyu abi. Şöyle gördüğünüz gibi taktik maktik yok abi. Bam bam yapıştıracaksın. Gördüğünüz gibi yani turbo kontrolü falan gerektiriyor yani arkadaşlar. Nerede gaz falan bastınız bayağı önemli oluyor. Gördüğünüz gibi kazandık. Gues benim, oradan sonra ismimi değiştireceğim. Devam diyoruz. Zevkini biliyorsun evlat. Bunu sana vereceğim. Eyvallah. Sokak arabası getir, benimle bölüm ikide buluş. Haydi bununla sonradan buluşacağız. Bu C R'lerle tamir kiti falan alıyorsunuz arkadaşlar. İşte e, fazla yarış kaybettiğinizde aracınız arıza yapıyor. İngiliz anahtarının aracınızı falan yapıyorsunuz. Tamir ediyorsunuz falan. Sen rahat ol Omar. Bu baştan beri çok dikleniyor bize. Şimdi aklını alacağız onun. E, bu arada arkadaşlar e, Crazy Boy Emirhan kanalının resmi Discord adresine katılmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına koyacağım o Discord e, linkini. Oradan e, Crazy Boy Emirhan kanalının resmi Discord'una gelebilirsiniz. Yani kanalın gerçek Discord'u olacak orada. Tüm beni takip edenler oradan da e, sunucuya gelebilir. Oradan konuşabiliriz, muhabbet edebiliriz, P U B G custom game'ler kurabiliriz falan. Oraya katılmayı unutmayın. Tamamen kanalın e, gerçek resmisi. Düzenleyeceğiz onu da bu arada. E, bir de şunu söylemek istiyorum bu arada. Ara, ara, şey, adamın arabası uçuyor yalnız. Şunu söyleyeceğim. E, kanalımız tabii ki de bin aboneye gerçekten çok az kaldı. Nereden baksan yüz elli abone falan öyle diyeyim size. E, yüz, bin aboneye çok az kaldı. Bu videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şurada zaten o kadar keskin viraj yok. Hızlı geçebiliriz. Şurada tam gazı kestik abi. Ön tekerlek sarıya geldi mi gazı da verdik.
Devam. Of, arabayı fena vurdu. Bize diklenen o Omar'la şimdi görüşeceğiz abi. Dediğim gibi oyunun e, linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalın Discord'unu da oraya koyuyorum. Oradan da kanalın resmi Discord'una gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada halen buraya kadar izliyorsan bir like at be kardeşim be, bir sayımızı bilelim değil mi? Ee, bakalım. Şu an aracın P C dört yüz on beşmiş. Biz bunu dört yüz kırk yaptığımızda bizim araçtan bayağı yüksek oluyor. dört yüz yirmi beş yapalım mı? Ee, bir dört yüz kırkta deneyelim bakalım. Belki geçeriz. Yarışımıza başlıyoruz. Dediğim gibi oyunun ipuçlarını öğrenmeniz gerekiyor. Yani bir ve ikinci aşama tamamen öğrenme aşaması. Üçüncü aşamadan sonra asıl yarışlara başlıyorsunuz. Yani Need for Speed Underground vardı. Ee, yani onun gibi hikayeli bir oyun. Güzel grafikleri falan. Ben açıkçası çok beğendim. Dediğim gibi bu kanalda zaten öyle e, pek yarış oyunları falan videosu görmediniz. Bu ilk olmuyor hatta, bu ikinci falan oluyordur yani. Oyunu çok beğendim, size de tanıtmak istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. E, oyun hakkında düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Oyunu sevdiniz mi, sevmediniz mi? İşte video önerileri yapabilirsiniz. Şöyle turboyu basarak yanına bir yaklaşalım onun. Of, Porsche. E, bu arada şu an kullandığım araba mesela çarktan tamamen benim şansıma göre çıktı. Viraja çok kötü girdim. E, çark çevirttiriyor size. Şansınız hangi araba gelirse, yani bir yıldızlı araba da gelebilir. E, işte ondan sonra üç yıldızlı araba falan da gelebilir. Tamamen şansınıza bağlı. Kazandık her zamanki gibi. Yarışma üçü yüzde altmış dördünü tamamladık. Şöyle işte kısım iki var. Kısım üç, kısım dört falan, bölüm iki gerçeğin peşinde falan, yani hikayeli bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Ee, bayağı güzel oyun. Videomuz bu kadardı. Ee, burada bitireyim. Zaten bu oyunun daha tanıtım bölümü oldu. Ee, bir dahaki haftaya falan ya Kargo Simülatör'ün o kariyer modu serimiz gelir ya da bu gelir tekrardan, sizin isteğinize bağlı. Dediğim gibi kanalın Discord adresine gelmeyi unutmayın. bin aboneye çok az kaldı. Abone olup like atarsanız sevinirim. E, oyunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oyun hakkında ve oynayışım hakkında da düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Yandaki çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Soldan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın. Bye.